Değerli izleyiciler merhaba. Bugün sizlerle beraber fiyatlarının getirisi nedir, karlılığı nedir bunu inceleyeceğiz. Öncelikli olarak fiyat nedir? Ya da daha doğrusu fiyat nasıl belirlenir? Bunu öğrenmek lazım. Bir malın fiyatını bir, onun maliyeti, iki, arz talep dengesi belirler. Yani bu ne demektir? Siz bir malı mal ettiğiniz fiyata satamazsınız. Üzerine belli bir kar koyup o fiyattan satmanız lazım. Peki bu kendi başına yeterli mi? Hayır. Ayrıca arz talep dengesi de önemli. Eğer siz piyasada talep görmeyen bir ürün ortaya koyduysanız maliyeti yüz lira bile olsa muhtemelen belli bir süre sonra karın zararı neresinden dönsek kârdır deyip yüz liraya mal ettiğiniz şeyi seksen liraya satacaksınızdır. Ki bazen e, konut piyasası sıkıştığı zaman e, bu durumla karşılaşıyoruz. Yani o halde nedir? Bir, malın maliyeti, iki, arz talep dengesi. Peki bunu gayrimenkul üzerinden değerlendirirsek, gayrimenkul toprak üzerine yapılan bir yatırımdır veya bir olgudur. Toprak ise kıt, kana, e, kıt kaynaktır. Yani dedik, bir malın çokluğu veya azlığı o malın fiyatını belirler. Eğer o dönemde mal bolsa fiyat ucuzdur. Eğer o dönemde mal kıtsa yani azsa fiyat çoktur. Toprak her zaman için kıt, e, kıt kaynaktır. Özellikle ülkemiz üzerinde incelersek e, çok genç bir nüfus yapısına sahibiz. Bunun yanında nüfusumuz fazla, gelişmekte olan bir ülkeyiz. E, her ne kadar şu anda e, Suriyelilerin vatandaş, e, Suriyelilerin konut alması yasak olsa da zaman içinde bunların Türkiye'de doğan çocukları e, Türk vatandaşı olacakları için alacaklardır. Yani nüfusumuz daha hızlı artacak. Bunun yanında e, boşanmalar fazlalaştığı için e, ne oluyor? Ev ihtiyacı artıyor. Yine çocuk sayısı e, aşağı yukarı Türkiye'de iki iki buçuktur ortalama. E, bundan dolayı ihtiyaç vardır. Yani konut her zaman e, gözde olacaktır. Aranılan bir ürün olacaktır. Peki bir ürünün gerçekten kar edip etmediği, size kazanç getirip getirmediği nasıl anlaşılır? Bir ürünün kazanç getirip getirmediği faiz oranına veya enflasyona bakarak anlaşılır. Eğer siz enflasyon oranında ya da faiz oranından fazla bir getiri elde ettiyseniz o üründen, o maldan kar ettiğiniz anlamına gelir.
TÜİK bunları iki bin on yılından itibaren açıklamaya başladı bu verileri. E, fiyat artış oranlarını. E, biz bugün beraber, e, şöyle açayım. Biz bugün beraber e, bu konut fiyatlarının hangi yüzdelerle arttığını, dolar, altın, faiz ve enflasyon üzerindeki e, karşılaştırmalarını inceleyeceğiz. iki bin on yılına baktığımızda Türkiye'de enflasyon dört nokta kırk yediymiş. Faiz, e, yani enflasyon yüzde dört nokta kırk yedi, faiz yedi nokta elli dokuz, dolar altı nokta yirmi üç iken konut yüzde on nokta sekiz artmış. Yani iki bin on yılında konut yatırımcıları enflasyon karşısında, faiz karşısında ve dolar karşısında kar etmiş. iki bin on bir yılına geldiğimiz zaman enflasyon on nokta kırk beş iken konut artışları yüzde on bir nokta on iki ile gerçekleşmiş. Faiz de yedi nokta elli beşmiş. Yine konut yatırımcısı enflasyona göre, faize göre kazanmış. Ancak o yıl dolar yüzde yirmi altı bir artış göstermiş. Bu sebepten karşısında e, dolar karşısında zarar etmiş. iki bin on iki yılına baktığımızda konut fiyatları yüzde on dört artmış. Yine aynı şekilde altına karşı, dolara karşı, faize karşı ve enflasyona karşı ciddi bir getiri getirmiş. Hatta o yıl e, dolar yüzde dört artarken e, konut fiyatları yüzde on dört artmış. Yani e, dolar haricinde yüzde on ekstra bir kar getirmiş. iki bin on üç yılında ise enflasyon yüzde yedi, faiz yüzde altı iken konut yüzde on altı getirmiş. Altın yüzde on üç, dolar ise yüzde yirmi bir getirmiş. Yani yine aynı şekilde konut e, fiyatları enflasyon, altın ve faiz karşısında değer kazanmış. iki bin on beş yılına baktığımızda ise konut fiyatları yüzde on yedi artarken enflasyon yüzde sekiz, faiz dokuz, altın yüzde on bir artarken dolar yüzde yirmi yedi artmış. Yani yine konut yatırımcısı dolar haricindeki diğer e, kriterlerden fazla gelmiş. iki bin on altı yılında ise konut fiyatları yüzde on dört artarken enflasyon yüzde sekiz, faiz dokuz. Ama bu yıl o hain kalkışmadan dolayı dolar ve altın karşısında kaybetmiş. iki bin on yedi yılına geldiğimizde Konut fiyatları yüzde on bir artarken enflasyon yüzde on iki, faiz yüzde on birmiş. Dolar yüzde on artmış. Altın yüzde yirmi bir artmış. Yani burada ne gördük? Ee, enflasyona karşı ezilmemiş, faize karşı ezilmemiş, dolardan fazla getirmiş. Yani özellikle bu e, faizsiz kazanmak isteyenler için e, altınla beraber güvenli bir liman. iki bin on sekiz yılına geldiğimizde ise konut fiyatları yüzde dokuz artarken enflasyon yirmi, faiz yüzde on yedi, dolar yüzde kırk iki, altın ise yüzde otuz yedi bir gelir sağlamış. Yani iki bin on sekizde konut fiyatları e, zarar ettirmiş. iki bin on dokuzda da aynı şekilde enflasyon karşısında faiz, dolar ve altın karşısında zarar ettirmiş. iki bin yirmi yılı Temmuz ayına baktığımızda ise konut fiyatları şu anda geçen yıla göre yüzde yirmi artmış. Aynı orana baktığımızda enflasyon yüzde on iki iken enflasyona karşı yüzde sekiz bir kazanç sağlamış. Faiz yüzde altı iken yine çok değer kazandırmış. Dolar da yüzde on beş artmış. Yani konut istatistiğinde şöyle bir şey görüyoruz. Eğer ortam stabilse, herhangi bir dış etmen yok ise, yani dolar ani bir zıplama göstermediyse, altın dünyada herhangi bir zıplama göstermediyse konut fiyatları her zaman kazandırıyor. En azından enflasyon karşısında ezilmiyor. Kimi zaman altından fazla kazandırmış, kimi zaman altından az kazandırmış. Ancak gördüğümüz kadarıyla e, istatistiklere göre baktığımızda dolar e, son yaklaşık on yılda on yılda beş yıl haricinde genelde konut fiyatları e, rakip yatırımlara göre hep kar ettirmiş. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın diliyorum.